Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İyi pizza güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. Evet ve ne diyorum, videoya başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, ne diyor bu adam? Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Hayır. İnsanlar kararsızdır, çaylak, ikiye bölünmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına izin vermelisin. Yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Arkadaşlar ben garip bir şey yapacağım. Ya işte tamam, yarısını sucuk yarısını şey yapacağız. Ben direkt bunu buraya koyacağım. Bu adama ben arkadaşlar gidip e, malzeme <laughs> harcamak istemiyorum, o yüzden. Şunu şöylemesine gönderelim. Yesin böyle direkt ya. Hiç de fena değilmiş. Ya kardeşim sen bir git ya. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek üzere. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? altı dilim iyi olur. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yarı peynir, bir dakika, şöyle mi yapacağız? Acaba arkadaşlar böyle ya galiba. Ya çünkü yarı peynir yarı şey. Gönderek bakalım ne diyecek. Evet. Vallahi evet arkadaşlar, bu arada dört yüz abone olmamıza az kaldı. dört yüz abone olmamız için aşağıdan abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Ya arkadaşlar şey demek istedi. Diğer tarafı da şey yapabilirdim. Peynir onu. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Sucuğun olduğunu görüyorum. O yüzden bir tane sucuklu pizza kulağa güzel geliyor. Tamam tamam. Sucuklu pizza istiyor. Kesmeye gerek yok. Tamam arkadaşlar, kesmemek bizim için daha iyi. Hiç uğraşmayız. Gönderelim şunu. Bu arada arkadaşlar iyi pizza güzel pizzanın ilk videosu güzel bir izlenme almıştı. Attığımda çok yüksek izlenmişti. O yüzden iyi pizza güzel pizzaya çekmeye devam ediyorum ama arkadaşlar abone olup destek olursanız da çok mutlu olurum. Evet şöyle devam edelim. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza beni açtı, senden iyisi zor. Teşekkürler, doğru diyor arkadaşlar. Yani bizden iyisi yok. Selam, karşıdaki pizzacıda peyniri bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza, tamam. Karşıdaki de herhalde bizim rakip, o ilk videonun başında gelen adam. Güzel ya arkadaşlar. Böyle pizza yapıp yapıp duruyoruz.
Şöyle keselim. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir olmadım. Evet, şimdi ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Arkadaşlar <laughs> sadece böyle mi? Yok, ben bildiğim gibi yapacağım yine. Çünkü arkadaşlar şimdi öyle yaparım, beğenmezler. Ben şimdi sağlam halim. Evet. Şöylemesine. İnşallah beğenir arkadaşlar. Sanırım olmuş, domates soslu için endişelenme sorun değil. Ya keşke yapmasaydım ya. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. dört dilime bölün lütfen. dört dilim tamam. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Bunu gönderelim. dört dilim olacak bu. Evet. Bakalım beğenecek mi? Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Öyle çok iyi yaparım. Oo. Lütfen, çok açım. Arkadaşlar ne olursa teşekkürler. Arkadaşlar yazıktır. Adama bir yapalım. Şöylemesine birazcık şundan da şöyle bir iki tane sucuk koyayım. Yani arkadaşlar adam normalde hiçbir şey yemiyor. Şimdi böyle yaptığımızda adam hiç olmazsa bir şeyler yiyecek. Ne olursa yerim dedi adam yani arkadaşlar. Şunu da şöyle bölelim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim asıl. Yardım etmeyi seviyoruz arkadaşlar. Evet, gün üçü bitirdik. elli lira kazanç, on bahşiş, otuz iki kullanılan malzeme. İyi arkadaşlar, güzel bir gün. Ama şuradan bir bakalım. O bizim karşı e, başarım ne kazandık? O elmas kazanmışız. Güzel. O zaman arkadaşlar şimdi Tamam. Şöylemesine ee, ne yap? Evet arkadaşlar, şöyle malzemelere bakalım. Sosisli gelmiş. Onun dışında böyle e, özellikler var. E, nasıl bakalım. So, pizzaya sos koyar, pizzayı otomatik keser, pizzaya peynir koyar, pizzaya sucuk koyar. O arkadaşlar böyle özellikler var. Aslında elmasımız artınca bu özelliklerinden birini alabiliriz. Malzemeleri her zaman görür, masalar. Tamam. Güzel arkadaşlar. Dekorasyonlara bakalım. Yeni dekorasyonlar gelmiş. Güzel. Şu sosisliği alalım arkadaşlar. beş ne kilit açmak için beş oyun gününü bitirmen lazım. Balkabağı da etkinliğe gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar işte günler arttıkça geliyor. yirmiye alalım sosisliğe. O zaman arkadaşlar diğer videomuzda devam edelim. Burada videomuzun sonuna gelelim. Bu serinin devamı için aşağıdan kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.